Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar yeniden merhaba. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, Neco Baba ile buluştuk. Türevin fiziksel yorumu baba.
Yani pek de sorulmayan bir şey matematikte ama yine de bilmek lazım.
Baba fizik için önemli.
Fizik için önemli.
Fizik için önemli. Burada kısaca anlatalım.
Kısaca anlatalım geçsin. Ne diyelim?
Burada zaten abi türevin fiziksel yorumu demek anlık hız.
Türevi zaten hız olarak tanımlamıştık.
Evet, değil mi?
Ortalama değişim hızı, anlık hız.
Anlık hız.
O zaman burada da yol zaman denklemi verildiği zaman birinci türev hızı.
İkinci türev ivmeyi.
O da hızdaki değişim, ivme, gerçi öğrenciler bizden daha iyi biliyordur. Onlar fiziği daha güzel biliyorlar.
Baba bizi de yabana atma be.
Yoldaki değişim hızı. Hız mıydı, şey miydi? Neydi onun adı? Sürat.
Sürat. Birim zamanda alınan yol.
Yol. Yoldaki değişim hızı, hızdaki değişim ivmeyi verir deyip geçelim.
İvmeyi veriyor. Evet, geçiyor.
Haydi o zaman. Birinci türevi alırsak hızı bulacağız. İkinci türevi alırsak ivmeyi bulacağız.
İvmeyi bulacağız.
Başlayalım. Birinci soru. Bir hareketlinin t saniyede aldığı yol ST t küp artı t metre olarak verilmiş. Buna göre T2 anındaki, saniye anındaki hızı nedir? Hızı soruyor. O zaman yolun türevini alalım.
Alalım türevi abi. S üssü t eşittir.
Tabi zamana göre türev alıyoruz değil mi?
Değişkenimiz zaman burada.
Türev aldık. 2'yi yazalım. VT olsun o zaman.
13 metre bölü saniye. 2 saniye anındaki hızı.
Saniyede 13 metre. Fena değil.
Evet.
Peki diğer soru. Bir hareketlinin yine t saniyede aldığı yol denklemi verilmiş.
Evet.
3. saniyedeki ivme bu sefer. O zaman 2 kere türev alacağız.
İkinci türev değil mi abi? Birinci türevimiz hızı verecek.
3t kare artı 2.
İkinci türevimiz
İkinci türevimiz
6t.
6t ivme.
İkinci türevde 3'ü yazdık.
18 ivme.
18 metre bölü saniye kare.
Kare. Büyük bir ivme mi bu?
Abi tabii anlık değişim olduğu için, hızdaki birim zamanda gerçekleşen değişim olduğu için yani baya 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 büyük bir ivme.
Yani her saniye 18 metre hız artıyor gibi, öyle mi? 18 artıyor. Peki geçtik. Yeni sorumuz. Yine bir hareketlinin t saniyede aldığı yol denklemimiz verilmiş. Hareketlinin t2 saniye andaki hızı ile ilk hızı arasındaki fark.
Oo, güzel.
İlk hız
İlk hız ne olacak abi? Sıfır andaki hız.
0 anındaki hız. O zaman türevi bir alalım.
S üssü t 2t artı 3. Sıfır andaki hız S üssü 0 3 metre bölü saniye.
İkinci saniyeyi bulalım.
S üssü 2 de abi 4 artı 3'ten 7 metre bölü saniye. Bunlar arasındaki fark abi 7 eksi 3'ten ne gelecek?
Farkımız.
4 metre bölü saniye olarak gelecek.
Daha zaman başlamadan hız nasıl oluyor baba?
Abi şimdi şöyle bir şey var burada. Zaman başlama söz konusu değil. Zamanı ölçmeye başladığımız andaki hız.
Andaki hız, değil mi? Giden bir hareketlinin bir anda başladığı.
Tabii. Tabii tabii. Biz evet mesela bizim kadrajımıza girdiği andaki hızı.
Evet, güzel. Mantıksal bir hatamız yok yani.
Şükür.
Geçtik o zaman. Bir hareketlinin t saniyede aldığı yol, bu sefer yolu yine vermiş.
Evet.
ST t küp artı t'ymiş. Buna göre hareketlinin t2 saniyedeki anlık ivmesi.
2 saniyedeki anlık ivmesi.
O zaman ikinci türev.
Evet. Birinci türevimiz babacım 3t kare artı 1.
3t kare artı 1,
İkinci türevimiz 6t.
6t,
Yapıştır yerine 2 abi. Cevap ne geliyor? 12 metre bölü
12 saniye kare.
tertemiz.
Geçtik o zaman. Evet, bir topumuz var. Yukarıya doğru mu atılıyor?
Evet. T saniyede aldığı yol 18t eksi t kare metre fonksiyonu verilmişti. Bu lastik top en fazla kaç metre yükseğe çıkabilir?
Parabolden çözelim gitsin. <laughs> Atılmış düşüyor.
<laughs> Yani parabolden de çözebiliriz abi. Değil mi? Tepe noktası. Oradan da çözebiliriz. Ama tepe noktası zaten türev.
Türev. Alalım o zaman türevi hadi.
Zaten türev. Alalım birinci türevini. S üssü t eşittir 18 eksi 2t. Ne eşitliyoruz? 0'a eşitliyoruz. Çünkü en yükseğe çıktığı anda hız neye eşit olacak? Anlık hız 0 olacak.
Sıfıra eşit olacak. Düşmeye başlayacak yeniden.
Evet.
Çok güzel.
2t eşittir 18. Buradan t eşittir 9 saniye.
Saniye.
Demek ki 9.
9. saniye.
saniyede hızını sıfırlayacağı için maksimum noktaya çıkacak.
En yüksekte olacak.
İlk denklemde S yerine 9 yazıyoruz. 18 çarpı 9 eksi 9 kare. Buradan abi 162 eksi 81'den 81 metreye çıkar maksimum.
81. En fazla.
Güzel soru, tatlı soruymuş. Ya bir fizikçi gibi hissettik abi kendimizi.
<laughs> Bayağı fizik biliyormuş gibi oldu.
<laughs> Sanki bayağı fizikçiymişiz.
Yer
Yerden dikey olarak. Yerden dikey. Yine aynı şey değil mi abi?
fırlatılan bir cisim.
Evet.
Yine parabol denklemi, kollar aşağı parabol.
Evet.
Buna göre cismin tekrar yere çarpana kadar aldığı toplam yol.
Toplam yol. Oo.
Şimdi buradaki dikey olarak fırlatılmak önemli herhalde. Çıkacağız, ineceğiz.
Değil mi abi?
Dolayısıyla
O zaman ne yapacağız? Hızını sıfırladığı anda aldığı toplam yol çarpı 2 diyeceğiz.
çarpı 2 diyeceğiz.
Çarpı 2 diyeceğiz. Yani S üssü t eşittir 24 eksi 2t. 0'a eşitledik. 2t eşittir 24, t eşittir 12. saniyede hızını sıfırlayacak. S12 nedir abi?
24 çarpı 12 eksi 12'nin karesi.
144.
Bu zaten 144'ün iki katı. Bu da 144'ün kendisi 144 metre olacak. 144 metreye çıktı, hızını sıfırladı. O zaman bir 144 metre daha düşecek. 2 çarpı 144 toplam aldığı yol 288 metre olarak gelecek.
Dikeyde gidip geldiği yoldan bahsediyoruz tabii ki burada.
Değil mi abi? Düşeyde aldığı yol.
Yatay yolu kabul etmiyoruz.
Yani.
Dikeyde aldığı yol.
Düşeyde aldığı yol.
O zaman bu son sorumuzla bitirmiş olduk.
Sondu abi.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu kısım dediğim gibi matematikte herhalde yüzyıllardır sorulmuyor desem yeridir.
<laughs> Yani
Ama yine de olmazsa olmaz
en son geçen yüzyılda sorulmuştu.
diyebiliriz.
Diyebiliriz.
<laughs> Peki, görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.